Hobbyland'in değerli takipçileri, güzel bir akşamdan hepinize merhaba. Şu anda büyük akvaryumumuzun önündeyiz. Büyük akvaryumumuzda şu an tetra ve ramirezi popülasyonu hakim. Maalesef büyük gromilerimizden birini e, dün kaybettik. E, sebebine de baktığımızda uzun zamandır bizdeydi. E, bu yaşlılık da olabilir. Herhangi bir hastalık da olabilir. E, bunu tam olarak anlamak mümkün değil. Ama maalesef miadı doldu ve kaybettik. Şu anda tek bir büyük gromimiz var akvaryumda. O da nazlı nazlı gördüğünüz gibi salınıyor. Onun dışında tetralarımız ve ramirezilerimiz iyi bir ortaklık yakaladı. İyi, akvaryumda iyi bir anlaşma sağladılar. Gördüğünüz gibi akvaryumun üst katmanlarında tamamıyla tetralar, orta segmentte ise ramireziler hakim. Onların e, bu hakimiyeti kırmızı burunları ve neonları aşağıya indirdi. Şurada aşağıda sağ tarafta neonları görebiliyorsunuz. Aslında çok fazla neon var ama aşağı indikleri için çok gözükmüyorlar. Ee, uzun zamandır ramireziler bu kadar e, uyum sağlamamıştı. O yüzden mutluyum. Şu an iyi bir ramirezi popülasyonum var içeride. Yalnız apistogramalar e, yeterince sağlıklı çıkmadı arkadaşlar. Apistogramaları kaybettik. E, ilerleyen zamanda tekrar apistograma deneyeceğim. Ramirezi ile uyumlu bir tür çünkü. Hani herhangi bir sıkıntı yaşamıyor ramirezi ile olduğu zaman ama tabi e, akvaryumda maalesef hepimizin sıkıntısı olan bakteri çakışması durumu söz konusu. Peki bu bakteri çatışmasını en aza indirgemek için ne yapmak lazım? Şimdi hepimiz balık aldığımız zaman akvaryumcudan ya da yetiştiriciden ne yapıyoruz? Ee, bir süre akvaryumun suyunda dinlendiriyoruz. Ondan sonra da e, akvaryumun suyuna dahil ediyoruz balıkları. Kesinlikle dışarıdan aldığınız suyla akvaryumunuzun suyunu bir kere karıştırmamanız gerekiyor. Bu kesin kural. Bunu yaptığınızda maalesef balığın ömrü uzun olmuyor. Bazen bu da yeterli olmuyor. Ee, en doğru çözüm nedir? Akvaryumu aldınız, poşetle beraber suyun içine koydunuz ve e, ısı dengeleri tamamlandı. Isı dengesi tamamlandıktan sonra en mantıklısı Hiçbir suya değdirmeden yeni gelen balıklarınızı fileye aldıktan sonra buradaki akvaryum suyuna dahil etmek. Teker teker yavaş bir şekilde, zorlamadan, ürkütmeden, eğer bu şekilde yaparsanız balığınız uzun ömürlü oluyor. Tabii bu tecrübeyle sabit. Biz de e, bu zamana gelene kadar pek çok balığı telef ettik o anlamda ama tabii bu tecrübeler sayesinde şu anda balık popülasyonumuz oldukça sağlıklı. Çok zor artık balık kaybediyoruz. Akvaryumumuzun suyu zaten oturmuş durumda. E, pipo filtre her anlamda sağlıklı. Pipo filtreyi her türlü önerebilirim. Akvaryumda bildiğiniz gibi dekorumu biraz değiştirdim. Biraz daha sadeleştirdim çünkü balıklarımı göremiyordum. Bu arada diğer balık türlerimi de e, ender Corydoras türlerimi diğer Corydoras blok akvaryumuna aldım. Burada sadece tetra türleri ve ramireziler kaldı. Ramirezi başından beri benim çok sevdiğim bir tür. Çok keyifli bir tür. Ama Ramirez'e bakmak için bakmak isteyenler için söyleyeyim. Çok nazik bir tür. Yani su değişimlerinden etkilenebiliyor. Yeni gelen balıklardan etkilenebiliyor. O yüzden eğer Ramirezi'nden keyif almak istiyorsanız, Ramirez'e bakmak istiyorsanız sadece Ramirez'e bakın arkadaşlar. Ramirezi türlerine bakın. Ee, başka türe girmeyin. Çünkü su şartları Ramireziler için çok önemli. Ee, birçok balıkla da su şartları uymayabiliyor. Ee, erken ölebiliyorlar. Ve artık tabii çok ucuz balıklar da değil bunlar. Bu sebeple Ramirez'e bakmak isteyen arkadaşlarım için söylüyorum. Ramirez'e bakacaksanız sadece Ramirez'e bakmanız mantıklı her açıdan. Tabii ben e, mix başladığım için mix devam ediyorum ama ilerleyen zamanda muhtemelen de bu akvaryum bir Ramirezi Apistogramma akvaryumuna dönecek gibi gözüküyor. Yer türleri haricinde. Anubiaslarımızın ışık alma keyfi oldukça sağlıklı. Sağ taraftaki anubiasımız biraz kurudu. O da ışık ve karanlıkla alakalı. Yerleşim çok önemli akvaryumda. O sebeple e, bitkilerinizi yerleştir yerleştirirken de ışık alımına çok dikkat etmeniz lazım. Ne çok fazla ışık alacak ne de az ışık alacak. Bakın şu anda leopar vatozum da oldukça büyüdü. Yani bu kadar büyük balığın bu kadar zararsız olması da çok güzel bir şey akvaryumda. Ee, cam vatozum da oldukça büyüdü. O da çok zararsız ama hareketli bir balık. Zaman zaman leopar vatozu <laughs> kovalayabiliyor. Ee, elma salyangozlarımı artık daha almıyorum çünkü sürekli olarak büyüyorlar. Yenileri, yenileri ürüyor. Elma salyangozu üremesi çok keyifli bir şey. Akvaryumda çizgili desenli bir sürü elma salyangozu olabiliyor.
Onun dışında ramirezilerim de oldukça sağlıklı. Çok fazla da oynamıyorum. Akvaryuma çok fazla e, akvaryum dışı e, doğal olmayan bir şey sokmak da akvaryumu çok etkileyebiliyor. Elinizi soksanız dahi bile sürekli el soktuğunuzda e, hayvanlar bu konuda e, gene bakteri uyuşmazlığından yana sıkıntı yaşayabiliyorlar. Bu yüzden akvaryumumuza çok fazla el sokmamanızı da tavsiye ederim. Bugünlük büyük akvaryumumuzdan bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Herkese iyi hobiler. Videolarımızı beğeniyorsanız lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın ve bizi takipte kalın. Tekrar görüşmek dileğiyle.